böyle bulamıyoruz çünkü. Var bireysel videoları da 30 gündür yemek yemedim diyor mesela. hiçbir bir, bir dakika. Bekle acıkmayacak i̇zleyeceğim bir. Aynen tamam. Earth right, body fat neymiş tamam. Okuyor bir <laughs> daha. Yok derken, 100 kiloymuş. Gerçekten ciddiyim. Bu hayatım boyunca vücudumu en çok zorladığım. 30 gün yemek yemedim. 30 gün eğer su içiyorsa sadece ben anlarım lan bunu kurgum değil mi? Gerçekten bunu evde denemiş. Beni her gün izleyen bir doktor ekibim vardı. Kalp birisi geçirmediğimden veya kötüleşmediğimden emin olmak için tüm hayati değerlerimi bu şekilde takip ettiler. Doktorlarıma teşekkürler. Meğer herhangi bir nedenle önümüzdeki 30 gün içinde yemek yersem kriz kafamı tıraş edecek. Aa, ha, hayır olamaz. Evet. Gerçekten 30 gün yapması mümkün değil. Kafam Basını kazıyacağız. Meydan okuma Bak hiçbir şey yemeden dayanabileceğin su içiyor mu, içmiyorum içmiyor mu ben onu diyeceğim. Sanırım bunlara ihtiyacın olmayacak. Ha, haklısın ve önümüzdeki 30 gün boyunca yemek yemediğim için evdeki tüm yiyeceklerden kurtulabilirim. Yoksa yiyor musun? Yemiyorum. Yoksa sen? Yemiyorum. Tüm bu yiyeceklerden kurtulmama yardım et. Ya Kordi adamlar yemek yersek saçımızı keseceğiz diyor. Biz bundan 2 sene önce eğer bozarsak 11. günde bir Hatırla amına koyayım. Biz geri zekalı mıyız ya? Biz niye böyle birbirimizi bu kadar yükselterek gaza getiriyoruz? Ben onu anlamıyorum ya. Ölüyorduk lan orada. O iddia sonuçlanmasın diye. Yoksa o geçerli tüm yiyecekleri alın. Bu evde tek bir kalori bile istemiyorum. Jimmy soru. Ağzın açıkken yanlışlıkla içerisine kaçarsa bu yemek sayılır mı? Eee muhtemelen. Evet. Bu kadar ciddiyiz işte. Ama Aferin. güzel olmaz mıydı o? Sonra görüşürüz çocuklar. Kimse unutmuşsun. Gerizekalı. Yarın biz kapıya koyduk. Pekala bu meydan okuma ciddileşiyor. Çocuklar gitti ve mutfağım tamamen boş. Şimdi bu Mr. Beast'in evi mi? Mütevazı evim bu? Emin miyiz yani bu böyle yanında böyle malikanesi yok mu çocuğun? <laughs> Ayrıca Chris yanlışlıkla mikrodalga <gülüyor> bozuldu. <gülüyor> mikrodalga bozuldu. Çok sağ ol Chris. Uyumak için uzandım ama yatmadan önce bir şeyler atıştırmamak garip geliyor. Güçlü kalıyor. Adamın değil mi 12. stüdyosu aslında o yalanlar evim gibi gösteriyor. Yarın görüşürüz çocuklar. Genelde uyandığımda yaptığım şey kahvaltıya gitmek oluyor ama belli ki şimdi bunu yapamam. Yani sanırım sadece video çekeceğim. Önümüzdeki 28 gün boyunca boğazımdan geçecek tek şey su. Aa, gel bakayım şimdi sen gel. Bir kere Fiji su içiyorsun. Fiji su bizim Türkiye'de kardeşim. Elitizmin, zenginliğin. Elitizm demek doğru değil ama bir kere zenginliğin karşılığıdır. Fiji su. Yaklaşık 80 lira 90 lira verdiğin zaman şişesini saklıyorsun. Hala saklıyorum. Hayatımda en büyük yaptığım mallıktır harcam olarak. Merak ettiğim için. Hala şişesini saklıyorum. Hatta... Ay. Çok önemli bir konuymuş gibi. Şimdi size zengin kalmanın taktiğini veriyorum. Normal su. Fiji su. Bunu alıyorsun baba. Açıyorsun. Ha böyle. Dolduruyorsun. Doldurdun mu? Sonra içerken de böyle içiyorsun. Böyle bir şey yok ya. İnanılmaz bir şey bu ya. Koyuyorsun köşede duruyor. Bitti. Artık erikli merikli. <laughs> Neyse devam edelim. Gidip bakalım ne kadar... Bu arada yurt dışında bu fişi falan 30 cent. Kilo vermişim. Dürüst olmak gerekirse muhtemelen temelde aynı kilo. Evet dediğim gibi gidip farklı bir video çekmeye başlamak üzereyim. Yani bugün oldukça zor bir gün olacak. Ve çektiğimiz video bu adamın bu çemberde... Aa oh, 100 gün geçirip geçiremeyeceğini izliyoruz. Hangisinin daha zor olduğunu düşünüyorsanız yorum yazın. 100 gün bir dairenin içinde oturmak mı, 30 gün yemek yememek mi? Tamamen aç karnına çekim yapmak göründüğünden çok Yani şu içerik harika yani. Ben şu adamın yerinde olmak isterdim. Daha zor. He. sonunda içim boşaldı. Bu muhtemelen 4 ya da 5 saatlik bir çekim ve dürüst olmak gerekirse 3 euroymuş yurt şey dışında. Kenar. Elinde ne var? Ha biraz hamburger. Kokuları senin tarafa doğru üflüyorum. Aynen. Jimmy beni yemek istiyorsun değil mi? İkinci günün sonu. Yalan söylemeyeceğim. Gerçekten çok açım ve aa, yarın görüşürüz çocuklar. <laughs> Pek çok insan 3 ila 6. günün en zor olduğunu söylüyor. Ama genel olarak iyi hissediyorum Sadece biraz halsizlik ve yorgunluk var. Oruç tutmaya başladığımdan beri ilk kez tuvalete çıkıyorum. Kaç kiloyum? Son iki günde 1100 gram düştüm. Bu aslında oldukça çılgınca ama mantıklı. Çünkü bu sabah büyük tuvaletimi yaptım. Atıştırmalık markam için bir fotoğraf çekimi yapmak üzereyiz. Bu çok berbat çünkü yiyemiyorum ve bu beni acıyor <laughs> Acı içinde gülümsüyorum. Bundan bir ısırık almam mı gerekiyor? Evet. Bu, Ay olmaz. Fotoğrafımı istiyorlar. Buna izin var mı? Tükürürüm, söz veriyorum. Evet, fotoğrafta kafan olabiliyorsa bunu yapabilirsin. Senden nefret ediyorum. Tamam, takılıyorum. Sahte ısırık. Bu sabah o kadar aç değilim ki dedim. Bu çok zor değil. Şimdi kardeşim yemek yemem lazım. Çocuklar bana bir sürprizleri olduğunu söyledi. Bu da bana işkence etmek üzere olduklarını söylemelerinin güzel bir yolu. Dondurma kamyonu kiraladık. Çünkü Jimmy'nin kafasını kazımak istiyoruz. Oh, üzgünüm Tarik. Peki, şimdi... Pekala gidelim. Evet. Ah, Dışarıdan müzik sesi geliyor. Jimmy. Şimdi de adıma haykırıyorlar. Jimmy. Aman tanrım. Hey, dondurmamız var. Onun için benim kredi kartımı mı kullanayım? Evet, tabii ki. Niye kendi paramızı kullanalım ki? Tabii ki, kaybolur. Bu aptalların bunca zaman boyunca beni baştan çıkaracakları aklıma gelmişti. Resmen pencereme dondurma atıyorlar. Aman tanrım. Gerçekten camı mı kırdınız? Cemil dondurmadaki kırık cama dik. Oğlum bizimkiler bana böyle bir şey yapsa bak harbi söylüyorum ateş hediye de çıkarırım. Kısa et. <laughs> Bunu bir arkadaşımdan kiraladığımın farkında mısınız? Hey Cemil yakala. Eğlendiniz mi bari? Ha, küçük bir numaramız daha. Ha, bir tane daha tabii ki. Tahmin edeyim pizza. Tamam gidin buradan hadi hepiniz kaybolun. Mutlu noeller, mutlu Hanukalar. Çocuklar bir pencereyi kırdı ve pencere evde uyumak hiç güvenlik gelmiyor. Bir arkadaşımın evinde kalmaya karar verdim. Sabah oldu. Baş ağrısıyla uyandım. Doktor bir iki güne geçeceğini söyledi. Bu oldukça normal. Yani evet muhtemelen bugün pek fazla bir şey yapmam. Buna rağmen tartılmak için kendimi sete sürüklemeyi başardım. Anlaşılan 200 gram daha vermişim. İyi gelişme. Ya baba evine bir tatlı alsana bunu koyayım? Niye tartılmak için koskoca 67 metrekarelik yere yürüyorsun ya? İyi gelişme. Her neyse günün geri kalanı için yatağa dönüyorum. Bugün beşinci gün. Doktorla görüşeceğim. Çemberdeki adamı kontrol edeceğim. Biraz sadece su içiyor. Yani. Su diyeti yapıyor şu an. için nasıl özel bir ada satın alacağımı bulacağım. Tamam. 96 kilo 200 gramım. Son 24 saate 1 kilo 300 gram daha gitmiş. Nereye gitmiş? Dostum bilmiyorum. Öğrenmemiz gerek. Şu anda size ve Kris'e yemek yemediğimi kanıtlamak için kan tahlili yaptırıyorum. Leptin denen bir hormon arayacağım. Yemek yiyip yemediğini bana söyleyecek. sonuçlar almak birkaç gün sürecek. Bekleyip göreceğiz. Oha Kordi lan bana bu testi yaptırsaydınız o zeytin çıkardı demek lan. Evet. Bugün 6. gün ve her nedense kendimi gerçekten iyi hissediyorum. Doğru. etmek istemiyorum çünkü hala 24 günüm var ama bunun gerçekten mümkün olduğunu düşünmeye başladım. Anlaşmayı biliyorsunuz. 95 kilo 100 gram. Tam olarak 95'teyiz. Vay canına. Bu bu yılki bitcoin'in hali. Ve şimdi çemberi hapsettiğimiz adamı kontrol etme zamanı. 100 günlük çember videosunu çekiyoruz ve uzun süre yüksek sesle... Aa bak o videoyu çekerken bu bir yandan da diyet videosu çekiyormuş. Konuştuktan sonra gerçekten çok yoruldum. Bu yüzden muhtemelen biraz kestireceğim. Bu adamın evinde biraz uyudum ve sonra çekimi bitirdik. Başka bir şey lazım mı? Hayır sanırım iyiyim. Haftaya görüşürüz. Bir hafta mı? Şu anda gece yarısı ve çocuklar takılmak <laughs> isteyip istemediğimi sordu. Lezzetli görünüyorlar. Şu anda yalan söylemeyeceğim. Kafamı kazımayı düşünüyorum. Böylece biraz cips yiyebilirim. Bunlar gerçekten iyi görünüyor. Yiyebilirsin. <gülüyor> <gülüyor> Kuyuma yapışıyorum. Senin Günaydın <laughs> cim. nasılsın? Olağanüstü gidiyor çünkü yemek yemeyeli resmen bir hafta oldu. Wow. Ve bu dönüm noktasını kutlamanın birkaç buz topundan daha iyi bir yolu var mı? <laughs> ya. Yedi gün yemeksiz kaldım. Bu da koordinin taktiği yani bir şey yediğimi hissedirim, buz verin bana diyordu mesela. Aldıktan sonra bu kafam... Tabii şimdi sen su, su, suyla beslendiğin zaman ilk iki günü, üç günü çok zor. Daha sonrasında vücut tamamen bedenindeki yağları kullanmaya başlıyor ve aşırı kilo vermenin sebebi oluyor. Yağ yakmaya başlıyorsun bir şekilde. Ve de enteresan bir şekilde enerjik oluyorsun işte. Vücudun savunmaya geçiyor aslında. Ama yine çok zor. Biz kaç gün yaptık? 8 gün yaptım galiba yanlış hatırlamıyorsam. 11 kilo verdim. Ama bu tabii doğru bir şey değil, Zank diye de 13 kilo geri aldım yani. Sağlıksız değil mi? Bence sağlıksız ama bazı doktorlar bunu sağlıklı olduğunu hatta böyle bir nevi vücuda reset attığını falan söylüyorlar. Yani bilmiyorum. Bence o yağ değildir, kastır. İsterseniz açarım bir videosu var bununla ilgili. Çok güzel anlatıyor bilimsel bir şekilde ama yani kaynağını bilemem. Onda çok daha komikti. Beni rahat bırak. <laughs> Bu bir sonraki çekimi yandan görüyorsunuz. Çünkü Tarık kayıt tuşuna basmamış. Aman tanrım. Yer az teşekkür ederim. sadece bir hafta içinde neredeyse 5,5 kilo verdim. 7. gün gerçekten yoğundu. Önce stüdyoda yaşamsal kontrolümü yaptırdım. <laughs> kötü, kötü. Hayır. Bunları ortalıkta kim bıraktı? Canım çok fena istedi. Benim için ye. Bu bisküviyi yerken bırak da izleyeyim çok heyecan verici. Daha sonra ilerleyen videonun devam eden birkaç setini kontrol ettim. Ve son olarak Carla bugün geri kalanında Quake Deal'i çekim yaptı. Şey bunun nasıl bir yetenek teşkil ettiğini anlamıyorum ben. Dayanıklılık bir meydan okumadır. <laughs> Yedi gündür yemek yemiyor. Ne? Bu meydan okuma kesinlikle beni yıpratmaya başlıyor. Şey... Ya... Yaklaşan kafa yandı. Videolarımızdan <laughs> biri Sağ ol be kamyon. Söylemeye çalıştığım çikolata fabrikası seti Aa, yapılıyor. o da yapılıyor. Istedim. Bu bir çikolata çeşmesi ve onu doldurmak için o kadar çok çikolata gerekiyor ki kardeşim. Bu şekerlerin etrafında olmak beni çok açık duruyor. Bunun neden orucum sırasında çekmek zorundaydık ki? Çocuklar öylesine bir mesaj attılar. Basketbol oynuyorlarmış. Muhtemelen korkunç bir fikir ama boş ver. İlk atışımı tam anlamıyla havaya uçur. Kesinlikle çok daha az enerji. Daha az atış yapıyor. Yemek yemediğim için ben olsam derim ki arkadaşlar su diyet challenge yapıyorum bir ay falan yokum <laughs> çünkü yayın yapacak enerjim yok çünkü video çekecek enerjim yok arkadaşlar kusura bakmayın anlayış gösterirsiniz ne kadar <laughs> zayıf düştüğümü fark etmemiştim ama buna rağmen yine de birkaç basket atmayı başardım <laughs> bu çok komik bir hikaye az önce tuvalete çıktım bu önemli çünkü bir haftadan uzun süredir ilk kez internetten araştırdım Barsan içinde kalan boklar dokuzuncu gününü kutluyor amına koyayım. Oradaki o Kokuyu düşün ya. O özgürlüğe çıkış, o delikten çıktı anı düşün ya. Görünüşe göre bu normal bir şeymiş. Yalan söylemeyeceğim. Tekrar tuvalete çıkmak çok garip bir his. Tepkiler için bazı videolar kaydediyorum ve bu beni gerçekten tüketti dostum. Neredeyse Jimmy James'in şekerleme zamanı. Kalorisi düşüyor. Enerjim düşürüyor. çok düşük. Ayrıca dün gece pek iyi uyuyamadım. Gözlerimi zar zor açık tutabiliyorum. Stüdyoda bir kanepedeyim ve kelimenin tam anlamıyla ayakta uyuyorum. 10. günde Mark Rover'la buluşmak için New York'a uçtum. Mark'la bir grup çok önemli insanın önünde sahnede konuşma yapacağız ve ben yorgunum ve yemek yiyemedim. Yiyeceksiz bu kadar uzun süre hayatta kalmanın bilimsel olarak mümkün olduğunu bilmiyordum. Evet dönüşte çocukların bir planı vardı. Jimmy New York'tayken Tarik evine girmemize izin verdi ve bütün gün içeri yiyeceklerle doldurduk. Bütün gün ben... yemek yedim. Dur. Tamam. 15,5 milyar kilo çöp topladım. Bizi daha temiz bir dünyaya bir adım daha yaklaştırdı. Lanet olsun, her yarma satıyorsun yavaş. Geçenlerde bir çikolata markasını piyasaya sürdüm. Size biraz çikolata vermenin eğlenceli olacağını düşündüm. Ya, Şenister'in yaptığı şeye bak ya. Konuşma harika geçti. Aa, çok yoruldum artık uykuya dalıyorum. Jimmy New York'tan döndüğünde ona neyin vurduğunu bilmeyecek ama bizdik. Kesinlikle yemek yiyecek ve biz de kafasını kazıyacağız. Takımı kurduk. Merhaba. Hey Jim. Hey dinle. Açıklayabilirim. Sen de bu işin içinde misin? Videoya çektim. Aa burası çok güzel kokuyor. Lütfen bana buradaydı de. Yatağım kardeşim. Kafamı kazımayı ne kadar da çok istiyorlar. Chandler'ı görüntülü arayacağım. Bu ne? Aç mısın? Evet aslında mide ağrım çoğunlukla geçti ama şimdi zonkluyor. Özet kapağının altını kontrol ettin mi? Hayır, şimdi söylediğin için yapmayacağım. Bir çikolata fabrikasındayım. İnsanları çikolata yerlerken izliyorum ve yemek yemeyeli tam 12 gün oldu. 13 mü? 12 mi? Hangi gün olduğunu bile bilmiyorum. Ve gün ilerledikçe daha da kötüleşti. O kadar midem bulandı ki mola vermeden 20 dakikadan uzun süre çekim yapamadım. Aman tanrım kusacağım. Bir noktada enerjim çok düşük olduğu için çikolata fabrikası videosunu neredeyse çöpe atacaktım. Biraz otur. Ah, <laughs> Ve günün sonunda bayılacağımı hissettim Bu yüzden Mustafa doktor, Kemal G, 53 Enelos kardeş. Merakım oldukça düşüyor Doktorla konuşup ne yapmamız gerektiğine bakacağım Bence kafanı kazıyalım sonra yemek ye Kendini daha iyi hissedersin Doğru aslında şu an çok cezbedici gerçekten aç. Hormon seviyeleriniz geldi Orucunuzun iyi gittiğini gösteriyor Sana inanıyorum bugün seni 8 kez uyurken gördüm Beni kesinlikle etkilemeye başladı Elektrolitlerin iyi ama enerji seviyen düşük Güzel Kendini kötü hissettiğinde orucu bozabiliriz hiç bir sorun değil. Evet, onun saçını da kazıyabiliriz. <laughs> i̇şte bu saç peşinde hala. tıbbi gözetime ihtiyacınız var. Bu uzun oruçları yaparken ne yaptığımı bilmiyorum. Onu dinliyorum. İyi geceler. Yarın fabrikada görüşürüz. <laughs> 13. günde uçmak zorunda kaldım. Bu yüzden evde tartıldım. Başladığımdan beri 2 haftada 8 kilonun altında. Gordon Ramsay ile kısa bir klip çekmek için Vegas'a gidiyoruz. Bütün Oz vermiş lan. Biraz fıstık ister misiniz? <laughs> Aa, hayır fıstık istemem. Gece yarısını 50 geçiyor. Yani resmen 14. gün. En son yemek yediğimden bu yana tam 2 hafta geçti. Otel odamızda bir sürü atıştırmalık vardı ve Nolan onları önümde yemekten vazgeçmeyecek gibi. Tek bildiğim cips yemek. Yarın Gordon Ramsay için yemek pişireceğiz ya da bugün saat 1 olduğu için. Açın, uyuyacağım. Gordon Ramsay ile çekim yaparken uyanık kalmaya çalışıyordum ama içten içe ölüyordum. Gordon Ramsay ile videolarımızdan birini az önce çektik. Haber verdi. Kanalı için bana bir şey pişirmek istiyormuş. Aa. Şey sen yiyemezsin. Evet YouTube kanalına gelince Carl benim için tadına bakabilir. Gelmiş geçmiş en iyi şeflerden biri ve yemeğini yemeyerek altın bir fırsatı Bazı yakın arkadaşlarımla pişirmeyi en sevdiğim yemek olan omlet yerine hoş geldiniz. Bugün yanımda Mr. Beast var, hoş ederim. geldin. Ne harika bir enerji dostum. Ayrıca 30 gün boyunca yemek yememeye çalıştığım bir video yaptığımı da söylemeliyim. Eğer yersem kafamı kazıtmak zorunda kalırım. Bu yüzden yememeye çalışacağım. Bir sandviç yapacağım ve şimdi sen bana onu yemeyeceğini söylüyorsun. Gerçekten nasıl göründüğüne bağlı. Ah Gordon Ramsay'i kızdırdım. Sadece küçük bir ısırık. 30 gün nasıl oruç tutulur? Şey, doktor değilim. Sana nasıl olduğunu anlatmak istemiyorum. En son ne zaman tuvalet Ah, ya tanrım. <laughs> Harika kuruyor. Bunlar Beni çok anlatacak. özel <laughs> ve çok güzel. Oy! sandviç. Aman tanrım. Hadi bir ısırık al. Nefret ediyorum sana Hadi bir şeyler pişirmeye <laughs> başladığım kariyer hayatım boyunca yemeğimi tatmak için düşünen ilk kişi sen olacaksın. Hadi. Lütfen. <laughs> Sanırım. Tamam. Sanırım bir ısırık alacağım ama <laughs> ben. Aman ne oza? hepsini ye zorunda kalacağım <laughs> ama yine de tadına bakıyorum. Orucu bozuyor musun? Orucu bozacağım. Islak. <laughs> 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 zengin, lezzetli olması gerekiyordu. Bayıldım. Bayıldım. Hayatımda tattığım en güzel şey. Oğlum onun karbonhidrat depoları sıfır şu an var ya nasıl uyuyacak biliyor musun? 10 dakika sonra. Ancak 14 gün boyunca yemek <laughs> yemedikten sonra karbonhidrat akışına sahip olamazsın. Evet, mutlu musun? Evet mutluyum. Teşekkür ederim. Evet. Şimdiki enerjinin yükseldiğini hissediyorum. Dostum 14 günden sonra işte kazandın. Bu pislik yüzünden kafam tıraş edilecek. Hadi yapalım. Anlaşma anlaşmadır. Chris kazıyabilir. Neden bu kadar çok kilitimiz var? Senden nefret ediyorum Gordon. Seviyorum Gordon, teşekkür ederim. Hazır mısın? Yap şunu. Ya. Her şeyi mahvetmekten korkuyorum ama gerçekten yapamam. Aa, çok tatlı. Aaa. Ben bir şekilde iyi hissettiriyor. Tarik kameranın hemen arkasında. Elini çabuk tut. Şimdi sana küçük bir tek boynuzlu at bırakacağım. Aman tanrım. Aman. Birinci. Jilet konusunda Chris abi. Videoyu burada bitiriyoruz. Jilet konusunda. Amına koyayım tarz olacağım. Ne güzel tarz olmuş zaten işte. Tamam.